Evet arkadaşlar, <clears throat> kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mount and Blade Warband oynayacağız. Büyük ihtimal bu kanalımızın ilk videosu olacak ya da ikinci videosu olabilir ama benim çektiğim ilk videom olacak. Oyundayken size bu kanalla ilgili bazı bilgiler de vereceğim. Hangi oyunlar, hangi tarz oyunlar çekeceğimizi falan. Evet. <clears throat> Warband zaten çoğu kişi biliyor. Savaş oyunu diyebiliriz yani. En alt seviyeden başlayıp ne bileyim bir soylu veya kral olma yoluna doğru gittiğimiz bir hikaye. Burada size hikaye veriyor. İsterseniz tabii videoyu durdurup okuyabilirsiniz ama ben okumayacağım. Burada seçtiğiniz kişilik özelliklerine göre sizin özel şeyinizi belirliyor. Karakterinizi belirliyor. Ben burada bunları seçeceğim. Evet. Burada özellik puanı, beceri puanı ve silah hüneri puanı olmak üzere 3 bölüm bulunuyor. Burada da ismimizi hemen şöyle yazalım. Buradan bir şey zekaya vereceğim. Beceri puanlarını ise esir yönetimi, ticaret, tespit etme ve atletizme verelim, kalkana verelim, atlı okçuluğa verelim, bir de yağmaya verelim. Buradan da şöyle yapalım. Bu bir şey olsun. Bir tane şu çift elli silah kullanalım. Evet, burada tipinizi, şeklinizi belirliyorsunuz. İnşallah bu seri sevilirse devamı da gelecektir. Tabii ben yine devamını çekeceğim ama artık ona bağlı. Beğenmenize yine bağlı olacak seri. Şöyle bir tip yapalım. Ben buradan Nord Krallığı'nı seçeceğim. Buradan istediğiniz krallığı seçebilirsiniz. Burada kaydediyor mu acaba ya? Bir ona bakayım ben. Evet, kaydediyor. Şu an için bir sıkıntı yok. Evet, burada karşınıza gelen adamları böyle teker teker kesmeye çalışıyorsunuz derken evet, kestik adamı. Başta bir darbe yedim ama. Evet, bu bir tüccar size şimdi bazı görevler verecek. Kısaca şey yapmama özet geçirsem bunun kardeşini soyguncular kaçırıyor, haydutlar falan kaçırıyor. Biz de onu bulmaya çalışıyoruz. Tabii bize para da veriyor. Bir 100 dinar veriyor. Önce bir etraftaki köylerden 5 adam toplayacağız.
Burada tabi bazı kaçaklar var inşallah bizi. Tamam. Bunlardan kurtulabilirsek kurtulduk galiba. Şurada çapulcu var abi, bu nasıl bir köy ya? Nasıl bir diyar yani her tarafta. Evet, buradan toplayamadık. Çünkü kimse istekli görünmüyor bize katılmaya. Civar köylere bakacağız. Aynı zamanda da haydutlardan kaçıyoruz. Burada bir köyün köyü var. Hocam köy ha. Evet, 5 tane adam aldık. 6 tane adam yeterli mi? Aslında biraz daha mı toplasaydık? Neyse zaten 5 dedi. 5 tane topladık. Hana gidelim. Hemen o hancıyı bulalım. Görevimizi alalım. Gezgin değil ya. Şu galiba. Ne oluyor oğlum? Lan? İçerim lan seni. Bir dakika. Oğlum iyi ki bir geldik. Şerefsize bak. Bayağı da doymuyor. Pezevenk. Tamam, öldürdük. Adam bulmaya geldik burada. Hancı değil ya. Ha. Konuşalım şimdi. Adam daha mı fazla gerekli? Hocam sen değil miydin 5 adam topla diye? Neyse biraz daha toplayalım o zaman. Durduk yere kavga da ettik ama yapacak bir şey yok. Evet. Biz bu kanalda 4 kişiyiz. Bu arada kanal hakkında da bilgi vereyim. Hepimiz farklı farklı oyun videoları çekeceğiz. Hem bilgisayar oyunları hem de ay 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 ay. Hem de mobil oyunlar da inşallah yakalamazsın ya. Hocam, hocam yapma. Yakalama yakalama. İnşallah bakacağız. İnşallah yakalamaz da yakalayacak gibi. Yakaladı. 23 dinar verdik. Maalesef çünkü bizi harcayacaklardı. Buradan da gönüllü toplayalım ve 12 adam olduk. Para da kalmadı büyük ihtimalle.
Neyse, kanal hakkında konuşuyorduk. 4 kişi çekeceğiz. Ayrı ayrı videolar gelecek. Hem bilgisayar oyunları hem de mobil oyunlar olmak üzere. Tabi isteğe göre farklı farklı oyunlar da gelebilir. <clears throat> Tabi ilk videomuz kaç izlenir onu da bilmiyoruz ama gelen beğenilere göre hangi serilere devam edip etmeyeceğimizi anlayacağız. Evet, şimdi bir gidelim Hamdi'yi bulalım yine, inşallah bir kavga mavga çıkarmazlar ama bakacağız. Gezgin bu oğlum. Var. Şuydu galiba. Yo, değil. Hocam neredesin ya? Hepsini mi bulacağım ben? Buydu ha. Tamam, evet. Peki şimdi haydutların peşine düşeceğim. Şimdi şurada bir yerde haydut, evet şurada zaten, hemen onları bulalım. Hocam şehre girdiler ya. Evet, yakalayalım. Hah. Şimdi şu an hücum edelim. 12 askere karşı 4 asker. Böyle birazcık adalet ama. Evet. Bakalım. Bu arada ilk videomuz sesim falan fazla gelmeyebilir. O yüzden kusura bakmayın. Daha tecrübesiziz. Zaman geçtikçe bu konuda tecrübe kazanacağız derken biz konuya giriştik. Bir tane vurdum arkadaşa ama bir tanesi öldü. Evet. Şöyle bir hocam bir gelin. Bir tane daha gitti. Sen de bir gel bakayım. Bir tane daha gitti, tamam. Evet, şimdi burada o gezginin şeyini öğreneceğiz. Kardeşinin yerini öğreneceğiz. Ve rehineleri kurtarıp tekrardan adama gideceğiz. Ana gidiyor. Yo yo yo. Önce bir kardeşini bulacaktık. Pardon. Pardon. Kardeşim bir nerede tutulduğunu da öğrenelim. Hayır, sığınağına Fenada köyü yakınlarındaymış. Fenada burada ya zaten adamlar.
<clears throat> Bakalım. Burada da <clears throat> başarılı olup tüccarın kardeşini kurtarabilecek miyiz? Burada bir yer var. Burada yer var. Önce oraya mı abi? Önce oraya. Şimdi buradaki adamları harcayıp da bunlar, evet. Buradaki adamları harcayacağız. Onun kardeşini kurtaracağız. Bir tanesi gitti. Bir tanesi daha gitti. Sen de gel diyecektim. O da gitti. Neyse onlar oradakini halleder. Biraz şu adam da alayım. Evet. Lan ha. Evet, tüccarın kardeşini de aldık yanımıza. Burada para eden bazı eşyalar var. Bunları alırsak yararımıza olacak. Bunları sattığımız zaman paralar geliyor. Şimdi gideceğiz tekrar. Önceden geri kalan parayı alacağız birlikte. Bakalım. Evet, eğer sevdiyseniz serinin devamı gelir zaten. Ben de atacağım aslında ama tabii yine gelen dediğim gibi like'larınız bu seriyi sevdiğiniz veya sevmediğiniz yönünüze verebilir. Evet, 200 nar verdi bana. Olabilir, iş nedir diyoruz ama evet böyle. Şimdi şehirdeki haydutları bulacağız. Devam edelim. Şehirde de birkaç adam keseceğiz. Ondan sonra nerede haydutlar hocam? Ha şunlar. Hocam bir gitsene sen ya. Bırak da ortaya dalayım ya. Göremedim ki kim kimi kesiyor. Hocam bir bıraksaydınız bir dalsaydık ya. Ha şunlar da var. Gelin bakayım. Yahu.
Hocam iki kişiye birden saldırıyorum. Tamam. Baba baba. Bir hamlesini öldürdüm. Ah, çok az canım kalmıştı ya. İnşallah başka yoktur. Var. Da onlar onu halletsinler. Birden girişirsem gitmeye öleceğiz. Bakalım. Evet. Böylece bunları da aldık. Tüccarla devam edelim. Evet, şimdi bu krala götürecekler. Krala götürecekler galiba adamı. Çıkalım buradan. Evet, ilk bölümümüz <clears throat> bu kadardı. Hancının, pardon, tüccarın verdiği görevleri yaptık. Görevimizde sevdiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sıradaki videomuzda, diğer videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.